Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma
hepiniz hoş geldiniz.
Part 8. Arkadaşlar.
Bugün size yani kaç lira topladığımızı göstereceğiz.
Aslında Kaldığımız paraları topla.
Bitmişti.
Ha, almış.
Toplamıştım. Şu ablanın suratı oldu.
Arkadaşlar Ablam
Sürpriz olsun, bakmayın. Aa, bakalım kaç? 930 TL.
Şu parayı alacak mıyız? Bence alalım.
Evet.
Yüksek para, yüksek. Kız görün ki. Oo arkadaşlar, ben bunu yüklemiştim. Güzel bir şey. Siz de yüklemenizi tavsiye çok etmiyorum ama isterseniz yükleyebilirsiniz. Ablanın tipine bakar mısın arkadaşlar? Ben bu ablayı döverim. Tik tik tak tak tik tik tak tak tik.
Çek bebek.
Seni çek. Hadi gel, hayır, elleri havada. Kufi kafada. <laughs> Şeker ezer. Aynada. Aynı ayran gibi temiz. Kafası yüzük. Yürüyorlar saraya saraya. Ben makete girebilemedim abi. Gökyüzü versin abi. Yıldızlar da iyi. Bu yıldızlar da iyi. Üsküdar'a yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain. Eşekler de iyi. Bu eşekler de iyi. Arkadaşlar bakın. İnşallah gözükmemiştir. Bakın arkadaşlar. Baksana. Bas. Wow. Ben de sıra. Ne oldu? Oğlum niye dükkana giriyor? Ha, bir şey alalım. Ben onu da hallederim. Neyse. Hallederim senin için. Şunu kapata bas. Şunu gözükmeyelim yeter.
Ne alsak? Hadi bunu alalım.
Aa, sen de 7 lira mı almış o? Ben de 6 lira. Ben param bitene kadar aldım. Sen o parada param bitene kadar alıyormuşsun ya. Gülmekten ölürüm. Param bitene kadar mı alacaksın? Ne yapacaksın? 1000 lira olana kadar mı alacaksın? Arkadaşlar bakın. Kız bitmiyor, bitmiyor. 600 yap kardeşim. Değil mi? Yo, sen 6000 lira biriktir. 600 liraya kadar yap.